Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Ünlü oyuncularımız Ebru Şahin ve Akın Akınöz'den aşk dolu paylaşımlarımızla birlikte kanalımda hoş bulduk. Hercai dizisinin başarılı ve yetenekli oyuncuları herkesi şaşırtmaya devam ediyor. Hercai'nin hemen ardından farklı dizilerde başrole çekilen oyuncularımızdan yeni görüntüleri buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın ki yeni videolarımı izleyebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.